Anlatmak istersiniz bize?
Şimdi şöyle bir şey paylaşmak istiyorum. Ee, eşim dahi bilir. Ben Refik Korkmaz eğitimlerini hep almak istiyordum. Ee, videolarını izledim. Bütün e, canlı yayınlarına hep katıldım. Sürekli takipteyim. E, ondan sonra kendi kendime e, yapmaya çalışıyorum. Ama o frekansa girdiğimi kendi kendime hissettim. E, sonra araştırmalara hani giriyorsun ya, beyin olarak daha ne yapabilirim?
Heh.
Hani daha fazla nasıl açılabilirim? Frekansımı daha fazla nasıl yükseltebilirim? Nasıl bir anka olurum falan diye. Ee, e, akşam aklıma geldi. Ben nasıl bu kadar şanslı oldum diye düşündüm. Çünkü akşam o kadar güzel bir haber aldım ki. Önce o haberimi söyleyeyim. Şimdi şöyle, arkadaşım Serpil, yani şu anda e, Serpil Sezgin orada olan bayan. <laughs> Tanımıyorum kendisini, Ankara'da. Ben de Ankara'dayım. E, sonra akşam Serpil dedi ki lütfen senin katılmanı çok istiyorum dedi. Dedim ki katılamam, üzgünüm dedim. Şartlarım el vermiyor. Sonrasında e, kapattım. Sonra arkadaşım var, benim var şeyde yaşayan e, Sıdıka. O da izliyordur büyük ihtimalle. Hayrola dedim. Daha sabah olmadan bir haber aldım. Allah Teala bir insana vesile etti. Sonra o vesile beni aradı. E, dedi ki sana şey yapmak istiyorum. Sen de yardım edeyim ben sana dedi. O tanıdığım kişi. Çok seviyorum. Allah razı olsun ondan. Ee, çok teşekkür ediyorum. Allah onu vesile etti. Ama ilk önce Rabbimden geldiğini hissettim ben. Çünkü Rabbim vas- vasıta gönderdi bana yardım. Biliyorsunuz her yardımda bir vasıta vardır. O vasıta size yardım eder. Siz o kişiyi görürsünüz. Aslında sureti attığınız zaman içinde Rabbim kalır. Öyle düşünüyorum. Allah onu vesile etti sağ olsun. Sonrasında hani önce nasıl bu kadar şanslı oldum diye düşünürken aklıma şey geldi. İşte nasıl anka olabilirim diye düşünüyorum ya, araştırmalar içerisindeyim. Telefonuma Anka resmi indirdim. Sonra eşiminkine indirdim. E baktım hayatıma bir şeyler kattım mı? Evet. Enerjim daha iyi, daha bir motiveyim. E, bu frekansa girdiğimi daha iyi hissettim.